Bugün 13 gün içerisinde dünyanın neredeyse erken sonunu getiren Küba füze krizinin yıldönümü olduğunu biliyor muydunuz? Tarihte bugüne hoş geldiniz. Bugün 16 Ekim 2025. 16 Ekim 1962'de ABD Küba'nın hava sahasında bir U-2 casus uçağı operasyonu yürütecek, gizlice çektikleri fotoğraflarda adaya nükleer füzelerin aktif olarak yerleştirildiğini fark edecekti. Bu haber ABD Başkanı John F. Kennedy'ye ulaştığında, başkan Küba'ya daha fazla nükleer füzenin girişinin engellenmesi için derhal ablukaya alınmasını emredecekti. Ancak bir ülkeyi ablukaya alabilmek için o ülkeyle savaşta olmanız gerekiyor. Bu nedenle Küba'nın ablukaya alındığını öğrenen Sovyet lideri Khrushchev, bunu bir savaş deklarasyonu olarak algıladığını dile getirecek ve ABD'ye derhal ablukayı geri çekmesi konusunda baskı uygulayacaktı. Ancak nükleer silahların kapısına kadar dayandığını gören Kennedy geri adım atmayacaktı. Ve işte dünyanın dikenler üzerinde yürüyeceği o korkutucu günler başlayacak, tarafların diplomatları görüşürken sahada bir ABD casus uçağının düşürülmesi ve bir Sovyet denizaltının yok edilmesi gibi çeşitli tansiyon yükseltici olaylar yaşanacaktı. Bu olaylardan en korkutucusu ise 27 Ekim'de gerçekleşecekti. Nükleer torpidolarla silahlanmış olan B-59 adlı Sovyet denizaltı günlerdir yüzeye çıkmıyor ve dışarıdan haber almıyordu. Tam o sırada bir ABD savaş gemisi onların pozisyonunu tespit edecek ve onları zorla yüzeye çıkarmak için denizin derinliklerine bir mayın bırakacaktı. Denizaltı mayını atlatacak ancak günlerdir dünyadan bir haber olan üst kademe mürettebatın çoğunluğu bunu ABD ve Sovyetler Birliği arasında bir savaşın başlamış olduğu işareti olarak algılayacaktı. Denizaltının kaptanı Valentin Savitsky emrindeki subaylara dönecek ve öfkeyle haykıracaktı. Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ile savaş içerisinde. Derhal nükleer torpidoları ateşleyip kendimizi düşmanın yok oluşu için feda edelim. Ve işte o anda bir adam itiraz edecekti. O adamın adı Vasily Arkhipov'du. Denizaltı filosunun ikinci komutanı Vasily Savitsky'ye dönecek ve "Eğer şimdi ateş edersek bu sadece bizim değil, insanlığın da sonu olur" diyerek dakikalarca süren gergin tartışmanın ardından nükleer torpidoların ateşlenmesini engelleyerek insanlığı kurtarmaya başaracaktı. Gerginliklerin ardından ABD'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi John Scully, KGB'nin Washington merkezinin şefi olan Alexander Feklisov ile görüşecek ve ikili liderleri arasında bir diplomatik çözüme ulaşmak için iletişim hattı sağlayacaktı. Gorbaçov ve John F. Kennedy günün sonunda bir anlaşmaya varacak ve ABD'nin Türkiye ve İtalya'dan nükleer füzelerin çekilmesi üzerine Sovyetler Birliği de Küba'dan füzelerini çekecek ve Fidel Castro bunun gibi silahları bir daha ülkesinde konumlandırmayacağına dair bir anlaşma imzalayacaktı. Ve böylece dünya toplu nükleer imhadan kıl payı kurtulmuştu. Her hafta tarihin tozlu sayfalarını aralıyoruz. Tarihte neler yaşandığını öğrenmek için takipte kalın.